Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Aralık ayı meclis toplantısının birinci birleşimi Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in başkanlığında meclis toplantı salonunda gerçekleşti. Birleşimin ana gündem maddesi şehrin yeşile geçişte kapsamlı bir yatırım programına dahil edilmesi için Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile hayata geçirdiği anlaşma oldu. Bu anlaşmanın ilk ayağını oluşturan yirmi yedi megawatt güneş enerjisi santrali için E B R D tarafından projeye on yedi milyon avroluk bütçeyle destek olunacak.
Sözleşmelerin belediye tarafından usulüne uygun olarak imzalanması, teslim edilmesi ve ifası için gerekli olan tüm yetkilerin Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e verilmesi hakkında.
Mecliste konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, E B R D ile varılan anlaşmayla Gaziantep'te Yeşil Şehir doğrultusunda gerçekleşecek projelerine belirlenen yol haritasına göre destek olunacağını söyledi.
Bunu ben kendi gözümle gördüm. Antarktika'ya Sanayi Bakanımız bizi davet ettiğinde Burcu Hoca ile beraber gittik biz. Gözümün önünde buzların eridiğini gördüm. Bakın şunu çok ciddi bir şekilde de erimeye devam ettiğini gördük. Bu bizim açımızdan çok önemli bir gösterge.
Büyükşehir Belediyesi Yeşil Şehir kategorisine girince uyum eylem planı hazırladık diyen Başkan Şahin, kentin yeşil şehir olması için temel başlıkları sıraladı.
En önemlisi su kaynakları yönetimi. Bizim için bu şehirdeki en önemli şey artık biz içme suyunu yönetiyoruz. Artık bizim sulanabilir araziyi çoğaltmamız lazım. Biraz önce grupta da söyledim. Bu partiler üstü bir mesele, bu memleket meselesi. Sizinle de alakalı. Bu konuda başkanım şu fikrim var diyen ne varsa bunu hızlı bir şekilde çalışmamız lazım. Sulama kanalı gölet duruyor, sulama kanalı olmadığı için çiftçi suya bakıyor, su çiftçiye bakıyor. Hangi ilçede bu şekilde sorun varsa D S ile büyükşehirin arasında duruyordu kanunen, kimse de bir şey yapmıyordu. Elinizde ne varsa başkanım, başkanlarım size de söylüyorum, bize getirin. Bizim çok hızlı sulama kanalı işini bitirmemiz lazım. Biz niye yeşil olduk? Bu söylediğimizi biz gördük. iki bin on dört yılında biz İmar Master Planı, Ulaşım Master Planı ile birlikte İklim Master Planı yaptık. Sağ olsun ekip Sezer Bey, e, burada Emel Hanımlar, Çevre Daire Başkanımız hakikaten çok iyi çalıştılar. Bakın sürdürülebilir enerji iklim eylem planı. Bizim buradaki buna dahil olmamızın arka planında şu yaptığımız çalışmalar var. Sıfır atık ve çevre bilinci. Biz okul okul dolaştık. Şu ana kadar yaptığımız enerji tesislerimize bakın, yenilenebilir enerji tesislerimiz. Hızlı geçiyorum ki işte Oğuzeli'nde yaptığımız biyogaz, bütün Türkiye'ye örnek oldu bu. Bağlarbaşı'nda yaptığımız şu anda üç megawattlık biyogaz, katı atık düzenli depolama alanımız, mekanik bir, işte bu söylediğim. Bu söylediğimde bakın biz zaten biyogazı kullanıyoruz. Karbondioksitteki eşdeğer sera gazını nasıl azaltacağız? Bunların hepsini Çalıştık. Bağlarbaşı Gez yirmi yedi megawatt. Bugün biraz birinci maddede biraz sonra size oylatacağım kısmı çalıştık. Engelsiz yaşam bütün çatıları, okul çatıları da dahil güneş enerjisi. Kim burada ne kadar enerji kullanıyorsa işte bu örneği bu. Bakın yeşil çatıyı hemen geçtik burada. Herkes o gözle kendi ilçesine baksın. Yeşil çatıya ben nerede geçebilirim? Bu uzun bir yolculuk. Meclisimizde her türlü destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunu birlikte başaralım inşallah. Örnek olalım. Çok teşekkür ederim.